Yenigün TV'den herkese merhabalar. Biletix'le İzmir Etkinlik Haritası'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İzmir'de düzenlenen en heyecan verici etkinlikleri Biletix'le sizler için derledik. Partilerden konserlere, müzik gösterilerinden sergilere kadar birçok farklı etkinlikle dolu dolu bir hafta sizleri bekliyor. İzmir'in kültürel ve sanatsal zenginliklerini keşfetmek için programın tamamını mutlaka izlemelisiniz. Şimdi bu etkinliklere birlikte göz atalım. İlk etkinliğimiz sahnede, beyaz perdede ve televizyonda geçen 60 yılın ardından halkın kalbinde taht kurmuş iki usta sanatçının acı ve tatlı hikayelerini barındırıyor. Tiyatro oyunları, kabareler, müzikaller, sinema filmleri ve dizilerle dolu bu 60 yıllık yolculuk bir varmış bir yokmuş misali masal tadında müzik ve şarkılar eşliğinde anılıyor. Sanat yönetmenliğini Serkan Budak'ın, yapımcılığını ise Emre Özkan'ın üstlendiği bu müzikli gösteri Cihat Tamer ve Zihni Göktay'ın hayatına tanıklık etmek isteyen herkesi bekliyor. Siz de bu benzersiz etkinliği bizce kaçırmamalısınız. 10 Temmuz 2024 tarihinde saat 21'de Bostanlı Suat Taşer Tiyatrosu'nda etkinlik başlayacak. Siz de bilet almak isterseniz web sitemizdeki bu bölümün sayfasına ulaşarak ilgili etkinliğin linkini tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda bütün etkinliklerin biletlerine de bu bölümün sayfasından ulaşmanız mümkün. Bu haftaki bülteni aslında tarih sıralamasına göre seçtik. Yani kronolojik bir sıraya göre takip edebilirsiniz. Bu nedenle sıradaki etkinliğimiz benim de dinlemeyi çok sevdiğim Manga'nın konserini barındırıyor. Unutmadan söyleyelim, bu bölümümüzdeki etkinlikler kronolojik yani tarihi sıralamaya göre ilerleyecek. Yani aralarda konserler, aralarda tiyatro, sergi gibi etkinliklere denk gelebilirsiniz. Sıradaki etkinliğimiz ise uluslararası ödüllü ve bir kült haline gelen bir proje. En Epik Senfoni'den bahsediyorum. Bu senfoni ülkemizin en önemli rock gruplarından Manga'yı sahneye taşıyacak. Rock müziğin senfoni tınılarla buluştuğu eşsiz bir müzikal deneyim yaşamak istiyorsanız mutlaka bu etkinliğe bir şans vermelisiniz. Çünkü Manga'nın enerjik performansı ve orkestranın büyüleyici uyumu izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak.
Siz de bu muhteşem buluşmayı kaçırmayın ve kendinizi müziğin kollarına bırakın. 11 Temmuz 2024 tarihinde saat 21'de İzmir Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda bu konseri dinleyebilirsiniz. Sıradaki etkinliğimiz tam da Temmuz ayının enerjisine yakışacak türden bir etkinlik. Tabii mevsim yaz olunca böyle partiler de daha çok gündeme gelmeye başlıyor. Özellikle yazlık semtlerimizde. Bu yaz İzmir'in en çok konuşulacak partilerinden biri olacak. Oldies and Goldies Forever Young. 13 Temmuz Cumartesi akşamı Urla sahnede gerçekleşecek bu unutulmaz geceye hazır mısınız? Siz de bir Temmuz akşamında keyifli bir atmosferde eski dostlarla buluşup eğlencenin doruklarına ulaşabilirsiniz. Çünkü en sevdiğiniz hit şarkılarla dolu müzik şöleni sizleri bekliyor. 50'lerin ve 60'ların rock'n'roll klasiklerinden 70'lerin disco kraliçesi Gloria Gaynor'a, 80'lerin pop ikonu Michael Jackson'dan 90'ların enerjik grubu Spice Girls'e ve 2000'lerin yıldızları Beyoncé, Rihanna, Eminem ve daha birçok ünlü isme kadar hemen herkes burada. Müzik dolu bu eşsiz geceyi kaçırmayın ve Urla'da eğlencenin tadını çıkarın. 13 Temmuz 2024 tarihinde saat 21'de Urla sahnede bu etkinlik yani parti başlayacak. Sizleri deniz ve güneşin buluştuğu harika bir atmosferde Çeşme'ye davet ediyoruz. Bu eşsiz festival alternatif müzik performanslarının yanı sıra gurme lezzetler, ünlü barmenler ve özgün sanatçılarla dolu bir gün sunuyor. Böylece de unutulmaz bir yaz eğlencesine dönüşüyor. Gün boyu sürecek çeşitli atölyeler yaratıcılığınızı keşfetmeniz için sizleri bekliyor olacak. Çeşme'de bu muhteşem etkinliği kaçırmayın ve Picnic and Gathering'in büyüleyici dünyasına katılın. 13 Temmuz 2024 tarihinde saat 10'da başlayacak bu festival. Summer Claim Çeşme'de, ay umarım böyle okunuyordur, etkinlik orada gerçekleşecek. Programın başında manga konserinden bahsederken An Epic Senfoni'den de bahsetmiştim. Yine bu senfoni unutulmaz Harbiye konserlerinin ardından bu hafta Cem Adrian'la da bir araya gelecekler. Bu eşsiz müzikal buluşma Cem Adrian'ın kendine has sesi ve senfoni orkestrasının eşsiz uyumuyla bir araya gelecek. Müziğin büyülü dünyasında kaybolmak isteyenler için bu konser benzersiz olacak bence. 13 Temmuz 2024 tarihinde saat 21'de İzmir Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda konser başlayacak.
Görsel algınızı yeniden tanımlamaya hazır mısınız? Eğer böyle bu tip gerçeklik ve illüzyonla ilgiliyseniz sıradaki etkinliğimiz tam size göre olabilir. World of Illusion sergisi sizi gerçeklik ve illüzyon arasındaki ince çizgide büyüleyici bir yolculuğa çıkaracak. Sanat ve teknolojinin birleştiği bu benzersiz sergide optik illüzyonlar ve hologramlar gibi pek çok interaktif görsellere şahit olacaksınız. Böylece görsel duyunuzun sınırlarını keşfedeceksiniz. Hem çocuklar hem yetişkinler için büyüleyici bir deneyim sunan bu etkinlik her yaştan ziyaretçiye açık. Gerçekliği sorgulamaya ve hayal gücünüzü serbest bırakmaya hazırsanız bu etkileyici etkinliği sakın kaçırmayın. 15 Temmuz 2024 tarihinde Konak Pier'de açılacak bu sergi sizleri bekliyor olacak. Gelelim son etkinliğimize. Yine sizler için şahane bir sergi seçtik. Gözde Yetmen'in Antroposen adlı giyilebilir sanat sergisi sanatı üzerinde taşırken insanlık çağının etkilerini ve çevresel değişimleri gözler önüne seriyor. Böylece benzersiz tasarımları keşfetme şansı elde ediyorsunuz. Hem görsel hem düşünsel bir yolculuk sunan bu sergiyi kaçırmamanızı öneriyoruz. Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nin giriş katındaki Doğu ve Batı galerilerinde sanatseverlerle bu sergi buluşacak. 4 ile 31 Temmuz 2024 tarihleri arasında bu sergiyi ziyaret edebilirsiniz. Sergi hafta içi ve cumartesi günleri 9.30 ile 17.30, pazar günleri ise 12 ile 17 saatleri arasında ziyaretçilere açık olacak. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umuyorum size için seçtiğimiz etkinlikleri beğenmişsinizdir. Haftaya görüşmek üzere.